Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Anne baba olmak zor olsa da dünyadaki en önemli görevlerden birisidir. Bugün ailelere gereken önem gerektiği şekilde Tanrı'nın istediği seviyede değil. Bugün aileler arasında ve bireyleri arasında sorunlar yaşanıyorsa bunun ana nedenlerinden bir tanesi Tanrı'nın ilkeleri doğrultusunda yaşamadığımızdan dolayıdır. Onun için her geçen gün analık ve babalık daha da zorlaşıyor. Aile olmak daha da zorlaşıyor. Çünkü olması gereken tanrısal sevgi ve Tanrı'nın ilkeleri, Tanrı'nın prensipleri o ailenin içerisinde yer almadığından dolayı çürüme başlıyor. İşte bu yüzden dünyadaki en zor meslek analık ve babalıktır. Sevgililer, Tanrı tarafından verilen talimatlar ve ruhsal ilkeler doğrultusunda çocuklar yetiştirmek ve anne babaya verilen en önemli sorumluluklardan bir tanesidir. Çünkü vaftizle birlikte artık her ana, çocuğunu vaftiz ettiren her ana emanetçi ana babadır. O andan itibaren, havuzdan çıktığı andan, miron sürüldükten sonra o Tanrı'ya aittir o çocuk. Ve size emanet edilir. Onun için ana öne gelir. Üç kez eğildikten sonra gider hınkarının elinden elini öper, alır, teslim alır. Artık o andan itibaren Tanrı'nın çocuğunu emanet alan anasın. O yüzden Gınkar'ın istediği iman, ümit ve sevgiyle onu besleyeceksin. Artık senin sütün verdiğin maddesel yiyecekler yanı sıra vereceğin başka bir şey var. Tanrı'nın o yaşam sözleri.
Ama şunu unutmayın. Çocuklara kutsal kitaba uygun ruhsal eğitimi verecek olan yer siz kilise olarak düşünürsünüz. Kiliseden önce ailedir. Biz sadece aileye yardımcı oluruz o konuda. Ama siz vermezseniz o eğitimi, Tanrı'nın sözlerini aşılamazsanız kilisenin çabası boşa kalır. Onun için hani derler ya, okul ve aile birlikte hareket edecek. Okul, aile ve kilise bu gücü birleştirirse geleceğimiz ve çocukların yetişmesi kendi ailesine bağlı, kilisesine bağlı, geleneklerine bağlı çocuklar ancak bu işbirliğiyle dünyaya gelirler. Bu işbirliği olmadan topal yürür herkes. Kilise vermezse ailenin verdiği de yetersiz kalır. Aile tek başına eğer hareket ederse, kilise vermezse, kilise verip aile vermezse aynı hatalar söz konusu. İşte bu yüzden okulun, ailenin ve kilisenin işbirliği gelecek toplumları daha doğru, daha imanda, daha sevgiyle harmanladığı için güçlü olacaktır. Eski Antlaşma döneminde Tanrı'nın en büyük günahlardan biri babaların oğullarına ve kızlarına Tanrı'nın yollarını ve buyruklarını öğretmeyerek sergiledikleri davranışlardır. Bu yüzden bunu aşılamayan atalarımız gerektiği şekilde Tanrı'nın buyruklarını ve sözlerini aktaramadıklarından müzdarip toplum çürüdü ve Tanrı'nın gazabına uğradılar. Eğer Tanrı'nın halkı Tanrı'ya olan sevgisini ve sadakatini ruhsal yaşamında mutlak öncelikler olarak belirlemezse, bereketlere ve kutsal ruhtan kaynaklanan bol mutlu yaşama kavuşması zordur. O zaman mutluluk arıyorsunuz, bereket arıyorsunuz. Bunun tek yolu Tanrı'nın ilkelerine göre yaşayın. Ve Tanrı'nın ilkelerine ve buyruklarına göre evlatlar yetiştirin. O bereket zaten orada yaşantınızda yer edecektir. Ama bugün Tanrı daha sonraya bırakılıyor. Önce diyor Allah'ın krallığı. Sonra İnsan sevgisi, sonra sen. Ama insanlar bunu ters çeviriyor. Önce ben, sonra komşum, zaman bulursam da Allah'a giderim diyor. Ne zaman geliyor? Sıkıntıya düştüğü zaman. Allah'ım beni gör. O önceden yapacağın şey. Allah seni terk etmez. Ama sen dünyaya dalıp keyfi davranırsan ve ancak sıkıntıda hizmetçi gibi Allah'ı görürsen, Allah gelsin o sıkıntını çözsün, gene gitsin tahtına otursun. Yaşantına fazla karışmasın. Böyle bir inanç söz konusu olamaz. Ailede ana baba çocuklar el ele, yürek yüreğe birlikte yürür. Budur aile. Kilise de büyük ailedir. Göksel babamızın dizi dibinde Meryem gibi oturup onun sözlerini dinlersek, onun şu sözünü hatırlayın, Marta'ya söyledi. Marta, o doğru olanı yapıyor. Dizi dibinde oturmak, Rabbin buyrukları doğrultusunda yaşamaktır. Ama şunu unutmayalım, eğer huzur ve bereket istiyorsak, aile yaşamında bireyler arasında sevgi, saygı ve doğruluk korunmalıdır. Aksi takdirde huzursuzluk bir yaşam ve toplum bizi beklemektedir. Eğer aileler atalarının bıraktığı gelenekleri yaşatıyor, koruyor ve gelecek nesillere aktarıyorsa, daha saygılı toplumlar, daha huzurlu bir yaşam bizi bekliyor. Her ana baba gelecek nesillere, evlatlarına miras bırakmak istiyor. Çalışıyor, didiniyor gece gündüz. Ya artık bizden geçti diyor. Biz işte çalışmam çabamız çocuklarımıza diyor bir şeyler bırak, bir ev bırakalım, bir iş bırakalım. Onun için uğraşıyoruz diyor. Şunu unutma. Maddesel miraslar bırakabilirsin. Ama ruhsal değerleri vermezsen o gelecekte çarçur olur. Doğruluğu, Rabbin doğruluğunu onun yüreğine koymazsan, sevgiyi koymazsan verdiğin serveti dünyayı da harcar. Eşini, çocuklarını da unutur o. Ama yüreğine tanrısal o sevgiyi korsan, doğruluğu korsan eşine, dostlarına sarılır. Senin bıraktığın mirası doğru olarak kullanır. O zaman maddesel mirastan çok ruhsal miras bırakmaya özen göster.
O zaman Tanrı o bıraktığınız mirasın üstüne daha çok miraslar katarak o da torundan torununa aktarır. Eğer sadece maddesel miras bırakmaya düşünüyorsanız hatadır. Hem o sizin yüreğinizin seviyesini gösterir. Demek ki maddeyle dolu bir yüreğiniz var ki o maddesel mirasların çok değerli olduğunu düşünerek onu bırakmayı düşünüyorsunuz. Doğruluğu, sevgiyi neden miras olarak bırakmayı düşünmüyorsunuz? İmanı atalarınızdan bunu aldınız. Önce bırakmanız gereken iman mirasıdır. Sevgi mirasıdır. Ümit mirasıdır. Ruhsal miraslar, unutmayın, maddesel miraslardan daha değerlidir. Maddesel mirasları yaşatabilmek ve geleceğe taşıyabilmek, aktarabilmek için ihtiyaç duyacağımız şey ruhsal miras ve değerlerdir. Çünkü sevgililer, bir beden düşünün. Bedenin içinde ne var? Ruh var, değil mi? Ruh çıkarsa ne oluyor? Ölü diyoruz. İşte aynı şekilde maddesel miraslarımız var ama ruhsal mirasımız olmasa, burada çalışan yönetim olmasa, burada çalışan kadınlar kolu olmasa, Ahkadakınam olmasa, fakirler kolu, Tıbrastas olmasa, ilahi söyleyenler olmasa, bu binanın o zaman ne önemi var? Harabeye döner. İçinde ruh yoksa. İşte yaşatıyorsak, bugünlere geliyorsa bu miraslar sizler sayesindedir. Sorumluluk bilen, Tanrı'ya bağlı, iman dolu yürekler sayesindedir. O mirasa sahip çıkan ruhlar sayesindedir. Bugünlere böyle geldi. Ama bundan sonra da devam edebilmesi için bu ruhsal değerlere ve mirasa sahip çıkacak olan siz ve evlatlarınızdır. Bir toplumda, bir kuruluşta ruhsal değerlerden eğer olmazsa, çıkar giderse bedenden, o zaman o toplum ve kuruluşlar yok olur, kaybolur, asimile olur. İnsan ne zaman ki ruhsal değerleri, ruhsal mirasını yitirirse doğruyu göremez, yanlışı fark edemez olur.
Doğruyu kaçırırsan yanlış yerlerde ararsın huzuru ve mutluluğu. Onun için önce doğru değerleri yüreğine koy. O zaman yanı başında olur. Hani kedinin biri, yavru kedi dolaşıyormuş böyle kuyruğunu tutmak için etrafında dönüp duruyormuş. Dönüp duruyormuş. Anası demiş ki ne yapıyorsun yavrum demiş. Demiş ki birisi dedi ki demiş, eğer kuyruğunu ısırabilirsen, tutabilirsen mutluluk, huzur senin olur. Onun için dönüyorum ana demiş. O da gülmüş, yavrum demiş, kuyruğunu tutmakla mutluluk olmaz. Sen doğru yürü, o kuyruğun senin arkan sıra gelir. Sen doğru yürü, Tanrı'nın ilkelerine göre mutluluk ve sevinç senin ardın sıra gelir. Allah'ın ilkelerini, doğruluğu, sevgiyi unutursan peşin sıra hiçbir şey gelmez. Onun için başkalarının ne dediğine değil, kutsal kitabın ne dediğine bakın. O ilkeleri yüreğinize koyun, aradığınız neyse kapınızı çalacaktır. Onun için doğruyu kaçırırsan yanlış yerlerde arar durursun huzuru ve mutluluğu, ama boşunadır bütün çabaların, çünkü yanlış yerde arıyorsun. Bu yüzden yorgun ve bitkin düşersin. Tanrı'nın gücünden güç gelmez sana. O zaman sevgililer, yorgun ve bitkin, mutsuz olmak istemiyorsan sahip çık miraslarına. Sağlam sarıl ruhsal değerlere. Yaşantımızda ruhsal değerlere önem verdiğimizi göstermemiz gerekir. Bunun yolu ise Tanrı'nın sözlerini sadece işiticiler, sadece konuşular, konuşulanlar değil, yaşananlar olması lazım. Çoğu konuşuyor, vaaz ediyor, yaşantında yok. İşitiyor çoğu da hiçbir şey yok. O zaman boşuna, boşuna bu yaşantı, anlamsız. Yaşamın anlamını yitiririz o zaman. Ne vaaz ediyorsan onu önce sen tut, ne işitiyorsan Tanrı'nın sözüyle ilgili onu da yaşantında uygula. Göreceksin ki huzur, mutluluk senin peşin sıra gelecektir. Tanrı'ya olan imanımız, sadakatimiz yaşantımızda yansımalı ve örnek olmalıdır. Diyor ki İbraniler'de, iman umut edilenlere güvenmek, görünmeyen şeylerin varlığından emin olmaktır. Atalarımız bununla Tanrı'nın beğenisini kazandılar.
Biz bugün neyle, hangi işle Allah'ın beğenisini kazanıyoruz? Onlar bu imanla kazanmışlar. Bu imanla bu kiliseleri, bu tıbrastasları, bu ne varsa elimizde onları bırakmışlar. Biz bugün paramızla övünüyoruz, güzelliğimizle övünüyoruz, başka şeylerle övünüyoruz. Liste uzun, şimdi saymayalım. O listeleri siz biliyorsunuz yaşantınızda. Ama insan Tanrı'nın çocuğu olmakla övünsün. Yüreğindeki iman ve sevgiyle övünsün. Atalarımız bunlarla övündüler. Çünkü diyor ki sevgililer yine kutsal kitap, iman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek imkansızdır. Atalarımız sadece şu an için yaşamamışlardı. Görünen ve geçici olanların ötesinde bir yaşam olduğunu biliyorlardı. Biz de bilelim. Biz de bunu hissedelim. İşte bugün bir Okyakis daha yapıyoruz. Değerli Kuyri'min yaşarken örnek olan, atalarının mirasına sahip çıkan ve geride gene hizmet ruhuyla evlatlar bırakan. İşte burada her birini sevdiğim kuyruklarım oturuyor. Her birini çocukluktan beri benim tanırlar ve ben de onları tanırım. Nedir bu? Mamalarının, babalarının bıraktığı o güzel imanın güzellikleridir onlar. Onunla yaşıyorlar. Onların cepleri belki dolu değil ama yürekleri sevgiyle dolu, imanla dolu. Kuyruğum gitti ama kızı burada hizmet ediyor Mayra. Neden? Ondan aldığı o güzelliği yaşatıyor, veriyor, sahip çıkıyor. Miras. Biliyor musunuz? Kutsal kitapta bir söz var. Diyor ki Süleyman'ın meselelerinde, torunlar, evlatlar yaşlıların tacıdır. Çocukların övüncü de anne babalarıdır. Çocuk ana babasıyla övünür. Niye? Çünkü kendisine o güzelliği yaşatmıştır. O mirası vermiştir. Analar da gökte evlatlarını görürler, onunla övünürler. Baş tacı olarak.
Bugün biz onların baş tacı mıyız? Eğer atalarımızın bıraktığı mirasa sahip çıkıyorsak, sevgi ve imanda yaşıyorsak, onlar göklerde bize bakıp gurur duyuyorlar. Başındaki taç budur işte o ihtiyarlar. Her birimiz atalarımızın tacı olmaya hazır mıyız? Onları o göklerde huzur içerisinde, yattığı yerde toprakta huzur içerisinde bedenlerini rahat ettirecek miyiz? O zaman onların bıraktıkları güzellikleri yaşıyorsak onlar orada huzurlu ve mutlular. Onlar bizle övünüyor. Biz de onlarla övünüyoruz. Onun için sevgili kulüplerim, torunları, kız kardeşleri, her birinizi seviyorum. Sevgili Mayra, sizi tanıdığım için de mutluyum ama mamanızı tanıdığım için de daha mutluyum. Örnek kadınlar her zaman anılmalı. Örnek insanlar her zaman anılmalı. Burada anıldığı gibi göklerde de anılır. Bugün dünyada insanlar ne diyorsa biri hakkında gökte melekler onu söylüyordur onun için. Rab acınızı dindirsin ve size güç versin. Onu gelin analım. Bu konu uzun ama biz atalarımızın tacı olalım. Ve biz de atalarımızla övünelim. Rab hepinizi bereketlesin ve kutsasın.